Ay bu neymiş ya? Kapıdan atarım ben. Nerede kalayım? Karalacağım ya. Haps, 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 haps. Hoppala. Bir nokta, iki nokta, üç nokta. Ama nokta koymayın, ben neyse yaparım. Ve sesi olan kişi.
İyisi bir tane minik istenmiş.
Bu acaba ama olsa bilmiyorum, neyse biraz çalışayım.
Arkadaşlar yine.
Hayır oynayacak, sonra oynayacağım. Alkış. Aman ay, ay yanlışlıkla karaladım.
Arkadaşlar tamam tas abone olun.
Ay.
Atın biliyor musunuz? 5000 lira.
Bu video için like attınız.
5.
Neyse hadi bakalım.
Niye arkadaşlar? Ne diyeceğiz size biliyor musunuz? 10 abonede ne yapacağız? 10 abonede şey yapacağız. Ne adı yani? Mini ise tutama göstermediğini. Tamam mı?
Tamam tamam. Acaba ben ne yapsam? Işığı açar mısınız? Göremiyorum ya. Işığı açalım.
Ay işi açma baba.
Ay ışık çok kapalı ya. Işığı açmam lazım. Ya her şey göremiyorum ben ya. Açın. Aa, bu ışık ne be? Gözümü açıklıyor. Heh, şu kadar iyiymiş. Hayır ya, bu kadar iyi işte. Ne kadar da daha iyi.
Niye donmuşsun?
<gasps> Neyse çalışayım ben. Göremiyorum ama olsun.
Arkadaşlar. Oy, dondum.
Ve çok saçma ama anlamayan bir kişi. Ve hep oyuncaklarla oynamaya çalışırken
Ya.
kızım ders çalış. Olmaz anne, ben ders çalışmak istemiyorum.
Hayır. Ana, ben de istiyorum. İstemiyorum.
Kardeşim ben ders çalışmak istemiyorum ya, oyun oynayacağım. La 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 la. Ya neyse ödevimi yapmam. Hadi biraz oyun oyuncaklarla oynayalım. Aa, şu evi açalım, boş boş duruyor.
Tamam.
Heh. Bir şey daha açayım mı? Evet. Evini kapatıp açarım. Hoppala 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 hoppala.
Ve arkadaşlar diyeceğim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve benim kanalım Lpsminisrenklitv abone olun.
Arkadaşlar bilmedi video.
Neyse bay bay.